Şimdi palamut olmadığından dolayı bu sene o yüzden erken hamsi avcılığına başlandı. Bu süre içerisinde tabii hamsi rovaçta şu an. Hamsi yerli, buranın öz ve yerli hamsi.
Ne kadar? Hamsiden al, bu hamsi gibi hamsi.
Arkadaşlar tabii alışmışlar palamuttan başlayarak sezonun başladığını biliyorlardı. Tabii bu sene palamutun olmama işinden dolayı takımlarda artık hamsi avcılığına başladılar. Tabii onlar da mecbur bir şey tutmaları gerekiyor. Hamsi erken başladı ama hamsi gayet güzel. Lezzetli de yeniyor. Havalar soğumaya başladı, daha da lezzetli olacak. İnşallah böyle devam eder.
Buyurun. Hamsi harika abi. Hem de 100 lira.
Buyurun hamsi var.
Aman hamsi!
Aman yürü hamsi!
Aman hamsi!
Taze!
Hamsi var.